Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, şimdi bugün Yapı Kredi'nin e, kurumsal ajanları benimseme konusundaki yol haritasından biraz bahsedeceğim. Hem bunlar ne menem şeylerdir bu ajanlar. Ee, aslında hepimizin bildiği yazılım servisleri, farklı hiçbir şey yok. Ama bunun arkasındaki mentalite ne? Biz nelerle uğraşıyoruz? Veya siz bu yola girmek isterseniz Ee, ne tip bir yol haritasından geçmeniz gerekiyor, ne kararlar vermeniz gerekiyor? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum kendimizden hareketle. Şimdi ben önce Yapı Kredi Teknoloji'den bahsedeyim. Yapı Kredi Teknoloji, Yapı Kredi Bankası'nın iştirak şirketi. Yerimiz İTÜ Arı Teknokent'teyiz biz. Ee, İTÜ Arı Teknokent'teki Yapay Zeka ve Ar-Ge Direktörlüğü'nün e, yöneticisiyim ben. Ee, şimdi bizim ekibimiz doğal dil işleme, üretken yapay zeka ve uygulamalı veri bilimi alanlarında faaliyet gösteren kırk bir kişilik bir ekibimiz var. Ee, ekibimizin içerisinde hem veri analistleri, hem yapay zeka mühendisleri, hem de yazılım mühendisleri var. Yani e, çok disiplinli e, ekiplerimiz var. Ekiplerimiz genelde, ekip üyelerimiz genelde veri bilimi, yapay zeka, makine öğrenmesi, üretken yapay zeka alanlarında Türkiye'nin teknik üniversitelerinden mezun, bu alanlarda yüksek lisans ve doktora yapan, hala doktorasını devam ettiren arkadaşlarımız mevcut ya da doktoralarını tamamlayan arkadaşlarımız mevcut. Böyle bir ekibiz. Şimdi tabii e, ajanlar daha yeni hayatımıza girdi ama biz iki bin on üç yılında kurulan bir ekibiz. iki bin on üçten bu yana neler yapıyoruz? Aslında ben yaptıklarımızı beş başlıkta özetliyorum. Öncelikle hızlandırıyoruz. Yapay zeka dediğimiz şey verimlilik. Verimlilik dediğimiz şey, demin sahnedeki e, meslektaşlarım da bahsetti. E, operasyondan başlar, verimlilikten başlar, hızlandırırız, ivmelendiririz. Yapay zeka use case'leri hep böyle, bu, bu alandan çıkar. Sonra üretken yapay zeka hayatımıza girdi. Özellikle ChatGPT'nin iki bin yirmi ikide lansmanıyla beraber. Hadi bu sefer üretken yapay zeka şemsiyesi altındaki use case'ler çıktı. Maillerimiz özetlensin, takvimlerimizden işte toplantılar oluşturulsun vesaire gibi üretkenlik gösteren use case'leri artık önceliklendirmeye başladık.
E, kişiselleştirme, işte demin yine bahsettiler, poliçelerin kişiselleştirilmesi gibi biz de hem personelimizin hem de banka müşterilerinin günlük hayattaki iş akışlarındaki var olan rutinlerini onlara nasıl kişiselleştirerek hem verimlilik kazandırırız hem de üretkenliklerini arttırırız diye use case'ler hayatımıza girmeye başladı. E, otomasyon şimdi ajanlarla hayatımıza girdi. Uzun workflow'ları, iş akışlarını ajanlar ve yapay zeka paketleriyle nasıl senkronize çalıştırırız da kendi planlarını kendileri yapan, aksiyonlarını alan, aksiyonlarını aldıktan sonra sonuçlarına göre tekrar plan yapıp tekrar aksiyon alan ajanlar hayatımıza girdi. Tabii bu ajanlar hayatımıza girince bu sefer talepler de, yani use case'ler de bu yönde gelmeye başladı. E, simülasyon, simülasyon zaten tüm bu bahsettiğim en başından bu yana hızlandırın dediğimiz operasyonel süreçlerde bile o operasyon sürecini simüle etmeden önce simüle ediyoruz, sonra üzerine yapay zeka tekniklerini koyuyoruz, e sonra ister istemez ivmelendiriyoruz. Simülasyon zaten bu işlerin olmazsa olmazı. Yani biz beş temel kavramda faaliyet gösteren ve yapay zeka e, geliştirmesi yapan bir ekibiz. Nelerle uğraşıyoruz? E, dil modelleri, R A G mimarileri en temel konumuz. Hatta ben söylüyorum şirkette de atasporumuz. Bankacılık döküman yoğun işlerdir. Döküman yoğun olduğu için metinin içinden bilgi çıkarımı, anlamlandırma, özetleme, e, yeni bir yazı yazma vesaire gibi cevaplar yazma, ilgili mercilere cevaplar yaz- yazma, bunların hepsi dil modelleri ve R A G mimarileriyle mümkün. Vektör veri tabanları vesaire. E tabii şimdi bir de şimdi bu banka iç müşteri, dış müşteri biyometrik doğrulama, işte e, müşterinin e, şey yüz tanıması, doğrulaması hikayeleri, siber güvenlik, kredi kartları üzerindeki fraud tespiti, kanal işlemlerinde A T M, internet bankacılığı ve benzeri kanal işlemlerinde fraud tespiti uygulamaları. Demin bahsettiğim hiper kişiselleştirme, akıllı fiyatlama dediğimiz finansın tüm yapay zeka faaliyetleri. Döküman işleme demin bahsettim. Bir de bunların üzerine kuantum hesaplamayı aldık. Ee, Kanada'daki bir kuantum işlemci şirketi D-Wave üzerinden kuantum bilgisayarlar kiraladık ve onun üzerinde klasik işlemcili bilgisayarlarla çözülemeyecek, kuantum e, bilgisayarlarla çözülebilecek bir use case'i ele aldık. Onu çözmeye çalışıyoruz. Bir optimizasyon problemi olarak modelleyip.
Bir de Agentic A I hayatımıza geldi. Ajanlar uzun iş süreçlerini hedefe odaklı kendi planını yap, aksiyonlarını al, aksiyonların sonucu çıkan sonuçlara göre planını güncelle, yeniden aksiyon almaya devam et veya işi tamamla bitir şeklinde. Bir de Agentic A I hayatımıza girdi. Şimdi adettendir, artık bizden bahsetmeyi bırakacağım. Adettendir bir e, istatistikle başlayalım dedim. Google Cloud e, bir saha araştırması yapıyor. Bizim ülkemiz de dahil e, pek çok şirketle, e, pe- pek çok e, ülkeden şirketlerle görüşüyor. Şirketleri de on milyon dolar ve üstü cirosu olan şirketlere seçiyor. Online bir survey yapıyor. üç bin beş yüz tane yaklaşık da e, yöneticiyle, liderle görüşüyor. Diyor ki, e, agentic use case'leriniz neler? Şimdi tek tek başlıkların üzerinden geçmeyeceğim. Ama bence şöyle ilk üç başlığa baktığımız zaman hepimizin şirketlerinde, iş yerlerinde, iş kollarımızdan ya da işte paydaş ekiplerimizden gelen fikirlerin başlıklarını düşünün. Bence Google Cloud'un yaptığı anketle birebir örtüşür. Biz de bunlardan bahsediyoruz. Biz de siber güvenlik ekipleriyle, biz de pazarlama ekipleriyle, biz de customer service, bizde genelde dijital kanallar oluyor. Dijital kanallar ekipleriyle vesaire bol bol Agentic A I use case'lerini konuşuyoruz. O yüzden bu anket en azından benim şirketime göre birebir sonuçlar örtüşüyor. Şimdi daha iddialı istatistiklere söylüyorum. İddialı istatistikler şunu söylüyor. Yüzde elli ikisi bir A I agent'ı kendi şirketlerinin içerisinde live'da devreye almış, kullanıma almışlar. Yüzde seksen sekizi de diyor ki zaten üretken yapay zeka use case'inin use case'leriyle zenginleştirdiğim bir şirketim var. Üstüne bir de Agentic A I'yi düşünüyorum diyor. Bunlar önemli istatistiklerdi ve şimdi biraz da sektör odaklı gidelim. Ee, pek çok sektör var. Ee, her sektörün yukarıdaki oranlar Agentic A I'yi benimseme oranları. Yani finansal servislerden bahsedelim. Ankete katılan şirketlerin yüzde elli üçü Agentic A I'yi benimsemiş ve live'a almışlar. Onlar da finansal servis dikeyinde gidiyorum. Yüzde elli yedisi demin benim söylediğim gibi müşteri servisleri odaklı olan use case'lerinde Agentic A I'ın bir faaliyet alanını bulmuşlar ve orayı otomatize etmeye çalışmışlar.
Zaten retail da aynı şekilde customer service, manufacturing de aynı şekilde customer service. Günün sonunda diğerleri de security, dikkat ederseniz. Yani bizim o ilk slaytımızdaki ilk üç başlık direkt her sektörde kendi etkisini söylemiş. Devam ediyorum dramatik istatistiklere. Diyor ki şirketler, e, en az on tane ajanım, A I paketleriyle güçlendirilmiş ajanlarım, yazılım ajanlarım şu an devrede, şirketlerin yüzde otuz dokuzu bunu söylüyor. Ee, yine bu şirketlere bu sefer üretken yapay zeka odağında da paralelinde soru soruyorlar. Ben, onlar da diyorlar ki bizim zaten ajanlarımızın içerisinde üretken yapay zeka paketleriyle zenginleştirilmiş olanlar var diyor. Bu çok çok ciddi, güzel bir gelişme. Şirketlerin yüzde elli ikisi bunu söylüyor. Şimdi o zaman bu klasik yapay zekadan bahsettin. Madem Yapı Kredi'de yapıyormuş. İşte Agentic A I'ın da benimsenmesi veya bu konudaki heves de çok yüksek dedin. Peki nedir klasik yapay zeka ile Agentic A I arasındaki fark nedir diye sorarsanız, arkadaşlar klasik yapay zeka dediğimiz şey algoritmayı geçmiş veriyle eğitiyorsunuz. Öyle ya da böyle hangi teknikle olduğundan bahs-, e, önemli değil. Onu tetiklediğiniz zaman sonuç üretir ve geçmişteki veriye bakarak sonuç üretir. Tek yönlüdür. Siz tetiklersiniz, cevabı alırsınız. Bir planı yok, bir hafızası yok. Tamamen ins-, e, muhatap olduğu tarafla, yani işte bizim client server dediğimiz muhatap olduğu tarafla tek yönlü bir iletişimi vardır. Çok adımlı bir, e, task planı yoktur. Sorarsınız, cevap tahminini, e, işte ürettiği sayıyı döner size. Ama Agentic A I buradan biraz farklı. Şimdi burada Agentic A I sistemlerine bir hedef veriyorsunuz. Diyorsunuz ki hedefin şu olacak. Bu hedefe özgü içeride çalışan başka organlar var ve her organ bu hedefe yönelik bir şey yapıyor. Ve günün sonunda o çalışan organların, artık kompozitlerin veya bileşenlerin tam Türkçesi, bileşenlerin sonuçlarına göre plan revize ediliyor, bütün ajanın çatı planı revize ediliyor ve o çatı plana ve o çatı hedefe ulaşacak şekilde bileşenler bağımsız hareket ediyorlar. Siz dışarıdan klasik yapay zeka gibi dışarıdan tetikleyip gönder parametreleri al sonucu yerine sadece hedefi söylüyorsunuz. İçindeki o üretken yapay zeka veya yapay zeka bileşenlerini ajanın içine koyuyorsunuz. Hedefi söylüyorsunuz. Dil modelini mutlak surette veriyorsunuz. Dil modelsiz yapay zeka olur mu diye duyuyorum, e, şeyde de dışarıda da duydum. Dil modelsiz olmaz, onun adına yapay zeka ajanı denmez, yazılım ajanı denir.
E, dil modelini de veriyorsunuz ve plan o organlar aracılığıyla o hedefe doğru ulaşmak için oluşturuluyor ve o hedefe koşuluyor aslında. Hikaye temel olarak e, kavram bunun üzerinde dönüyor. Şimdi farkları ne? Ajan tabii ki kendi liderliği var, kendi kompleks işlemleri yapabiliyor, kendi planı var. Klasik yapay zekada böyle şeyler yok. Tabii ki e, organların birbiri arasında konuşması için ortak bir hafızaya ihtiyaçları var. Tabii ki organların birbiriyle konuşabilmesi için A P I dediğimiz birbiriyle konuşan e, mekanizmalar var. Çok fazla organ var. Hepsi bir takım çalışması içerisinde dinamik bir sistem. Şimdi klasik yapay zeka ile e, Agentic A I arasındaki yine karşılaştırmayı yaptığımız zaman klasik yapay zeka yapısal bir veri ister, o veri üzerinde algoritma eğitimini koşulmak isterken Agentic A I o anki çevresel farkındalığına göre ve neyi görebiliyorsa ona göre gerçek zamanlı adaptasyonunu o içeriye koyduğunuz bileşenler, ki bu bileşenlerden bir tanesi dil modeli, o dil modeline göre planını oluşturur, adaptasyonunu yapar. Organlarına da şimdi sen çalış, sonra sen çalış gibi mekanizmalarını kendisi kurar. Biz karışmıyoruz. Çok fazla birbirinden farkı var ama genel kavramsal olarak hepsine değindiğimi düşünüyorum. O yüzden tek tek maddelerin üzerinden geçmeyeceğim. Neyi hedefliyoruz? Biz Yapı Kredi olarak şu bankayı oluşturmayı hedefliyoruz. Ee, bu Huawei'nin bir mimarisiydi aslında. Ben Huawei'nin mimarisini sağ tarafa aldım. Sol tarafa da biz Yapı Kredi olarak buna paralel aslında aynı dört kata paralel. Biz yine e, biz beş kat oluşturuyoruz. Beş katlı bir yapısal mimari oluşturuyoruz. Şimdi en alttaki infrastructure layer, aklınıza gelen şu ünlü işlemciler, G P U'lar, e, aklınıza gelen A P I connectivity'ler, sunucular, bulut veya on-prem fark etmez. Bu bizim altyapı ekiplerimizin kurduğu mimaridir en altta. Bizde de aynı şeyler söz konusu. Biz bir de buraya M C P serverları kurduk. Burada çok güzel gö- görünmüyor ama buraya bir de biz M C P serverları koyduk. En alttaki katmanı geçtim. Bir üstteki katman e, sizin bilgi portalleriniz olabilir, doküman veri tabanınız olabilir, şirket içi veya şirketinizin müşterilerine dair tuttuğunuz e, veriler, yapısal olmayan veriler olabilir. Bunların üzerindeki kurduğunuz, bundan önce kurduğunuz, yapay zeka olsun olmasın kurduğunuz arama motorları olabilir. Bu aradaki katmanda sizin bilgi bankanız aslında. Bilgi bankası kritik. Şu Agentic A I'ın çevresel farkındalığı bu bilgi bankasından beslenir.
Devamında bir üst katman, işte bizim şu ünlü ajanlarımızın durduğu katman. Bu ajanlarımız bu bilgi bankasına dediğim gibi bağlanmak zorunda. Ama kendi ajanlarıyla, ajan paketleriyle bağlanmak zorunda. Burada ajanların kendi arasında iletişimini kurmasını sağlayan orkestrasyon hedefi olan ajanlar da bu katmanda. Operasyon hedefi olan ajanlar da bu katmanda. Yani fiili çalışan ajanlar bu katmanda. Bu ajanların içerisindeki organlar vardı. L L M bir organdı. Başka yapay zeka fonksiyonları da birer organdı. Onlar da bu katmanda duruyor. E peki bizim iç müşterimiz, personelimiz veya dış müşterimiz, banka müşterilerimiz nasıl bu ajanlarla iletişime geçecek, nasıl temas edecek? O da bizim aslında en üstteki, en tepe katımız. En tepe katımızda da ürünlerimiz var. Bu ürünlerimiz ne olabilir? İşte demin söylediğim gibi dijital kanallarımız olabilir. Dijital kanallardan müşteriye sunduğumuz ekranlarımız olabilir. Ya da işte e, eski adıyla chatbotlarımız olabilir. Bizim meselemiz bundan ibaret. Ee, şimdi demin bir orkestrasyondan bahsettim. Bir ajanın, bir ajanın e, iki bileşeni içerisindeki, basit düşünelim, daha e, sakin düşünelim. İki bileşenin birbiriyle nasıl e, konuşması lazım? Aslında çok da duyduğunuz bir e, patern olduğu için, patern dediğimiz şey bu yazılım mimarisindeki paternle birebir aynıdır aslında. Hiçbir farkı yoktur. React paterni özellikle güzel bir örnek buldum. Basit, e, en azından mutlak surette her şirketin bence ihtiyacı olabilecek bir yazılım implementasyonu. O yüzden özellikle bunu da söyledim, bunu da koymak istedim e, slide olarak. Şimdi bir iade istiyor müşteri. Klasik hikaye. Ee, önce müşterinin söyleminden, iadenin, e, müşterinin söyleminden ne olduğunu anlamak. İşte iade, ürünün iadesini istiyor. Bu reasoning dediğimiz aşama. İkinci aşamaya ge- geçtik. Ee, bizim şirketimizin iade politikası ne? Bunu öğrendik. Buna da acting dediğimiz aşama. React'in R'si ve act'i şu an gerçekleşti. Ondan sonra observe dediğimiz üçüncü aşamaya geldik. Hani bu benim demin bahsettiğim çevresel farkındalık hikayesi. Observe, birinci ve ikinci adımda edindiği bilgilere göre diyor ki bizim şirketin politikasına göre otuz gün içerisinde eğer alışveriş gerçekleştiyse o zaman ancak iade yapabiliriz diyor. Bu işte çevresel farkındalık. Burada çevresel farkındalık, şirketsel farkındalık. Şirketsel farkındalığı da o demin bahsettiğim en alttaki değil, bir üstteki kattaki o bilgi bankamız olan katmandan öğrendi ajan bunu. Onu da ayrıca altını çizeyim. Sonra man, tekrar reason aşamasına geri döndü.
E benim neyi öğrenmem lazım? Alışveriş tarihini öğrenmem lazım. Mantığı kurdu. Act, hedef e, aksiyona geçti. O zaman benim ne yapmam lazım? Hangi yazılım paketini çağırmam lazım? İşte get order details metodunu çağırmam lazım. Yazılımcı arkadaşlar da burada bilirler. O zaman get order details para, paketini çağırmam lazım, metodunu ve bu metodun da gerektirdiği parametreler neyse onu vermem lazım. İşte müşteri numarası ve benzeri. Act de onu çağırdı, o yazılım fonksiyonunu çağırdı. Devam etti, o yazılım fonksiyonu bir response döndü, cevap döndü. Cevap o aslında alışverişin yapıldığı tarih. İşte o tarihte yirmi Temmuz'muş. Observe yine çevresel farkındalık aşaması aslında. Gibi gibi bu re, re, reason, act, observe aşamasını bir defa, iki defa, üç defa çalıştırdığımız zaman aslında biz, uzun uzun anlatmıyorum, üç defa çalıştırdığımız zaman şu an biz bir ajanımız var. Ajanımızın içinde dil modeli var, ajanımızın içinde yazılım paketi var, ajanımızın içinde plan var, ajanımızın bir pattern'ı var. Uçtan uca tertemiz bir e, kurumsal ajanımız şu anda, refund'u yapan ajanımız. Burada ne yaptık? Hedefi aldık. Bu refund yapan şey. Scan the scene dediğimiz çevresel farkındalık, observe'ü. Think it through dediğimiz reasoning'i her seferde bir mantıksal süzgecde gidiyor. Take action dediği işte metodu çağırmak, veri tabanına bağlanmak, bilgi bankasına bağlanmak ve benzeri. Learn and get better burada olmayan bir şey. Bir de bu ajanlar kendi kendine de öğrenmeye devam ediyorlar. Bu modu da aktifleştirirseniz sizin devreye aldığınız ajan sadece çalışmakla ya da birbiriyle orkestre olmakla kalmıyor. Aynı zamanda sonuçlarına göre reinforcement learning'le kendisi öğreniyor. Son kelimelerim şimdi e, hepimize hedefler geliyor. Diyorlar ki hadi artık bir agentic A I use case'i devreye alalım. Hadi hadi yapalım, hadi şöyle yapalım, böyle yapalım. Nelere dikkat etmeniz lazım? Ben gördüğüm bir tane çıktıdan e, örnek aldım. Her zaman ben G P T dört ile yaptım, işte Claude ile yaptım, onunla yaptım, bununla yaptım diye müşteriye gitmemenizi öneririm. Müşterinin gerçekten bir pain point'ini, uzun vadeli iş sürecini mercek altına tutmak lazım ve şunu demek lazım: Ben senin on saatini save ettirecek bir işe odaklanıyorum, bir agentic A I use case'ine odaklanıyorum demek lazım. Dolayısıyla katma değerli bir işe gitmek lazım. Sizin teknik olarak, siz teknik olarak feature'ı daha çok önemsiyorsunuz. Bu çok anlaşılabilir ama günün sonunda çıktıya, hedefe, outcome'a odaklanmak lazım. E tabii ki siz teknik insanlar, biz teknik insanlar olduğumuz için doğru teknolojiyi seçiyor olmamız lazım.
Ee, onun dışında e, bu iş akışını belki farklı farklı iş kollarına ya da farklı farklı şirketlerde en az üç yerde kendisinin bu agentic iş akışının çalışması lazım. Ancak ondan sonra olgunlaştı diyebilirsiniz. E bir mutlaka bir pilotlama yapın, direkt dalmayın, direkt live'a almayın, pilotlama yapın. Daha küçük bir alanda, daha küçük bir use case'de. E bir kendinize de mutlaka iki üç hafta geliştirme süresi buralarda oluyor. Elinizde bütün tool'lar, o ajanın bütün organları hazır olduktan sonra bile. Teşekkür ediyorum.